Yedinci soru. Yukarıda verilen A B C üçgeninde B A D açısının ölçüsü C A D açısının ölçüsüne eşit ve A B D açısının ölçüsü A C D açısının ölçüsüne eşit olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman doğrudur demiş. E, şimdi şekli incelediğimizde e, dikkat edersek A B C üçgeninde B açısıyla C açısı eşit olduğu için ben şu yorum yapabiliyorum. Burada A B kenarıyla A C kenarı eşittir. Şu iki kenarın ölçüsü eşit. A tepe açısı. Dolayısıyla şıklara baktığımda A şıkkı yanlış. Tabi her zaman doğrudur. Burada mesela A açısı B ve C'ye eşit olduğunda e, bu B C kenarı da bunlara eşit olur. Yani eş, eşkenar üçgen olur. Ama şu anki bilgilerime göre e, bu her zamandır, kesindir diye bir şey söyleyemiyorum. Devam ettik. E, baktığımızda A açısı burada tepe açısıdır. Ve tepe açısından inen açıortay, zaten burada açıortay olduğunu görüyoruz. Tepe açısından inen açıortay hem yükseklik hem de kenar ortaydır. Ee, B şıkkına baktığımızda B'den, C'den ve A'dan inen kenar ortaylar eşittir demiş. Bu yine eşkenar üçgen özelliği. Şu anki üçgenimizin kesinlikle eşkenar olduğunu söyleyemiyorum. Bu da her zaman doğru olamaz. C'ye baktığımızda A açısından inen kenar ortay, açıortay ve yükseklik hepsinin uzunluğu eşittir. Evet, A açısı tepe açısı olduğu için bu özellik her zaman doğrudur diyoruz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.